Evet Robicim, bugün seninle birlikte bir sürü zombilerden kaçacağız.
Zombilerden ben çok korkarım Samdy.
Robicim Robicim dur dur, daha zombiler yok. Şimdi bak bu görmüş olduğun arsayı büyüteceğim, fena bir şeyler ekleyeceğim ve sonunda zombiler gelecek.
Tamam Samdy, o zaman ben de kendi yerime gidiyorum, tamam mı?
Tamamdır Robicim, hadi bakalım git hemen yerine. Ben de bak burada para kasacağım. Şöyle hatta hemen ilk makinemi şöyle aldım Robicim, görüyor musun? Bak bilim adamı var burada.
Evet gördüm Samdy, bak bana arabamı aldım gidiyorum ben.
Ne bu araba senin mi Robicim? Nasıl aldın hemen araba? Arkadaşlar arkadaşlar Robi'yi kesinlikle geçmem lazım bu oyunda. Bakın burada bir bilim adamı var. Bu bizim için para kasıyor galiba. Bakalım. Evet burada arkadaşlar paralarımızı bize topluyor. Robicim Robicim iskeletler geldi.
Nasıl ya Samdy, bana da geliyorlar.
Dikkat et dikkat et, bak burada bir tane daha Wraith diye bir canavar geldi bana Robicim. Gece olunca canavarlar saldırıyormuş.
Evet Samdy, öldür onları, dikkat et.
Evet Robicim, sık onları sık onları.
Tamam Samdy tamam, ben de şu anda kendi yerimi kuruyorum.
Robicim dev zombi geliyor, olamaz, dev zombi geliyor. Senin yardımına ihtiyacım var, keşke kendi base'ine gitmeseydin Robicim.
Samdy şu an sana yardım edemem, üzgünüm.
Of Robicim of, sakın sen de ölme tamam mı? Dur daha arsamızı genişletecek. Ya hemen erken geldi bu zombiler. Robicim Robicim şimdi ben bir tane daha bilim adamı alıyorum. Bak Robicim bende üç tane bilim adamı oldu. Senin orada kaç tane bilim adamı var Robicim?
Bende şu anda beş tane var Samdy.
<laughs> Robicim sen bunu derken ben altı tane yaptım biliyor musun? Bende fena para var şu an.
Oha, nereden buluyorsun parayı Samdy, bana da söyle.
Asla söylemem Robicim, biz hile yapmıyoruz senin gibi. <laughs>
Yine hile diyorsun ya. Ne hilesinden bahsediyorsun sen?
Robicim Robicim buraya mükemmel tabancaları aldım ben. Sende kaç tane tabanca var?
Üç tane var Samdy. Sende kaç tane vardı?
Robicim ben Uzi aldım, bir de bir tane başka bir silah aldım.
O zaman Samdy birazdan buluşalım ve şu zombiyi öldürmeye çalışalım, olur mu?
Olur Robicim olur, dev zombi geldi bana az önce, çok korkunçtu.
Evet Samdy, ben senin yanına geliyorum o zaman.
Gel Robicim gel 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 ki seni ben koruyayım, sen noob gibi hemen ölme.
Ne Noob'u Samdy, sana Noob'u göstereceğim. Geliyorum.
Arkadaşlar görüyor musunuz, burada laboratuvarda bizim bilim adamlarımız var. Arkadaşlar para yapıyor musunuz hepiniz?
Paraları hazırlıyoruz Samdy Bey.
Aferin size, aferin, hepiniz çalışın, hepiniz çalışın. Robi'den daha fazla para yapacaksınız, tamam mı?
Tamamdır Samdy abi.
Ha Robicim Robicim bilim adamlarım senden daha fazla para yapacak.
Samdy bak evine geldim.
Aa Robicim hoş geldin, hadi gir gir eve, bak bu kırmızı. Aa Robicim Robicim sen geldin, bir de ghost falan geldi evime, şuna bak yine canavarlar geldi.
Samdy bunlar hayalet, bunları öldürmemiz lazım.
Ya Robicim sen geldin diye geldiler biliyor musun ya, sen uğursuz geldin evime.
Hayır Samdy, onlar zaten buradaydı.
Robicim tamam hadi bakalım gir evime o zaman.
Ama burada tuzak var Samdy, İçeri girer miyim ben sence?
Ya Robicim ne tuzağı, o tuzak değil, sadece bilerek renklendirdim, hadi hadi gel.
Yok Samdy, ben burada kalmam.
Tamam tamam Robicim gel gel, iskeletlerden kaç, hemen buraya gel.
Samdy canavarları öldürünce bize para veriyormuş.
Evet Robicim o yüzden benim fazla param var, bak sırrımı söyledim işte.
Mesela hayalet öldürünce bin sekiz yüz para veriyor. Oo, çok veriyormuş.
Oha Robicim.
Evet evet Samdy, bak karşıdaki yaratığa bak, gel öldürelim birlikte.
Geliyorum Robicim geliyorum. Oo bu ne ya Robicim?
Gizli bir yaratık değil mi bu galiba?
Bilmiyorum ama çok kolay öldü.
Evet Robicim, ikimiz var ya proyuz proyuz. Tabii ki de senin nubluğun tutuyor arada ama. <laughs>
Dur şunu da Samdy. Aa bak bu da öldü. Karşıda dev birisi geliyor.
Dev zombi geliyor Robicim de bu zombilerin hiçbiri bize kafa tutamaz.
Evet Samdy, şu anlık tutamıyorlar ama ileride çok güçlü olacaklar. Ben gidiyorum, gelişmeye gidiyorum.
Tamamdır Robicim, dikkat et ama zombiler tarafından öldürülme bak, senin gibi nublar hep zombiler tarafından öldürülür.
İnşallah ölmem Samdy. Yolda yem olmamaya çalışacağım.
Tamamdır Robicim, kendine dikkat et, eğer bir şey lazım olursa beni ara, merak etme, ben senin her zaman yanındayım.
Tamamdır Samdy, gidiyorum.
Robicim Robicim fena bir zırh taktım kendime. Keşke görseydin. Robicim Robicim bu zırh var ya efsane bir zırh ama sen alamazsın çünkü sadece prolara verilir.
Birazdan alacağım Samdy, görürsün.
Bakın arkadaşlar, burada bir tane daha zırh var. Bunu da açalım hemen. Robicim üç tane mükemmel zırhlarım var, bir şey diyeyim mi? Bu zombilerin hiçbiri bana artık kafa tutamaz.
Samdy ben de güçlenmeye çalışıyorum ama ben daha güçlü değilim.
E tabii ki de Robicim, benim kadar güçlü olman imkansız zaten. Bak iskelet adamı hemen öldüreceğim böyle. Piu piu piu. Aa Robicim bunlar çok olmaya başladı. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam Samdy, birazdan geleceğim ama önce ben de zırh alacağım.
Gel Robicim gel gel, ben bunların hepsini tek nasıl öldüreyim yani? Senin gibi bir noob belki işime yarar. <laughs>
Noob diyorsun Samdy, ben gelmeyeceğim.
Peki Robicim, gelmezsen gelme, ben bunları çoktan öldürdüm bile. Senin gibi nooblara ihtiyacım yok.
İyi Samdy, öyle olsun ama ben ziyarete geleceğim yine de.
Gel Robicim gel, her zaman ziyarete gelebilirsin. Ama dikkat et, yolda seni zombiler yemesin. <laughs>
Merak etme Samdy, şimdi A T V'mi çağırdım. Kendime araba yaptım ve geliyorum.
Ben araba yapamadım daha biliyor musun bu iskeletlerle uğraşmaktan.
Samdy dışarıda araba yapma yeri var, oradan yapsana, çok ucuz zaten.
Yapayım Robicim, aslında iyi dedin ya. Ben de şöyle bu arada ikinci katı açtım biliyor musun?
Evet evet ben de açtım. Şimdi senin yanına ziyarete geliyorum.
İkinci kattan bu zombileri, iskeletleri öldürebilir miyim acaba Robicim? Evet baksana, onlar bana vuramıyor ama ben onlara vurabiliyorum.
Evet Samdy, ben dışarıda iskeletleri temizliyorum, senin evinin önündeyim, bak buradayım.
Ya Robicim yardım et, baksana hepsini bir yere topladım, sıkıyorum onların kafalarına.
Geldim Samdy, yardımına geldim.
Hoş geldin Robicim, ben de şimdi araba alacağım hemen, buradan mı alıyorum?
Hayır Samdy, bak burada.
Oha Robicim, ben burayı ilk defa görüyorum.
Evet Samdy, bak iskeletler de geldi yine zaten.
Ya Robicim bu iskeletler bizi rahat bırakmıyor ki, arabalara bile bakmamıza izin vermediler.
Evet Samdy, hadi git de burada kendine yeni bir araba yap. Sana kendi yerimi gezdireyim.
Robicim Robicim dev zombiyi öldürmüşsün ya, ne ara öldürdün? Ben şöyle hemen kendime bir A T V almaya gidiyorum Robicim, senin alanına doğru gidelim bakalım seninki nasıl?
Bakacağız Samdy, göreceğiz.
Robicim Robicim golem geldi buraya, olamaz, golem ne ya, ben bunu nasıl öldüreyim?
Dikkat et Samdy.
Robicim senin yardımına ihtiyacım var ya, tam zamanda mı gittin sen de?
Geliyorum Samdy, merak etme, bir şey almaya gitmiştim.
Robicim bunların sayıları gerçekten çok çoğalmaya başladı. Gel Robicim gel gel, ben bunları gerçekten tek başıma halledemem. Bunlar çok güçlü, arkalarında golem bile var.
Geldim Samdy, hadi golemi öldürelim.
Hadi Robicim hadi hadi, vur ona vur ona, golem çok büyük, golemi ben tek başıma kesinlikle alamam. Senin yardımına kesinlikle ihtiyacım var.
Golem ölmek üzere Samdy, bak çok küçük oldu.
Robicim ölümsüz asker geldi. Oo Robicim olamaz. Baksana Robicim, şunu öldürdüm.
Na- Nasıl öldürdün Samdy? Bravo.
Teşekkür ederim Robicim. Benim gibi prolar öldürür tabii ki de. Bunlar bir izin verse senin yerine bakacağız ya. Gidin artık iskeletler. Robicim bu seni öldürdü ya.
İntikamımı al Samdy hadi.
Robicim Robicim ben de aldım A T V'mi, senin yanına doğru geliyorum şu anda. Alanımı bıraktım. Umarım zombiler yemez.
Merak etme Samdy, bilim adamları orayı koruyacak.
Tamamdır Robicim, ben hemen şu anda senin yoluna doğru geliyorum ya. Ne kadar ters yerlerde doğmuşuz. Galiba zombi korkundan benden uzak bir yere evini yaptın. <laughs>
Ne alaka Samdy ya, oyun öyle yapmış işte.
Geldim Robicim, merhaba merhaba, bak gördün mü beni?
Evet Samdy, gördüm seni, hadi içeri gel.
Merhaba Robicim, evet kapıyı açarsan gelebilirim, bu tuzağa ben düşmem.
Gel Samdy hadi içeriye.
Robicim bu ne ya, seninki benim yanımda çok kötü kalmış, bu ne? Sadece beş tane bilim adamım var.
Ama Samdy bak şimdi yüz yirmi bin dolar param birikmiş. Şimdi bu parayı birlikte harcayalım, gel.
Tamamdır Robicim, neler alacaksın hemen bize de göster. Üst kattan bir şeyleri mi açacaksın?
Evet Samdy, buradan bir bilim adamı, buradan bir tane daha, buradan bir tane daha, bir tane daha, böyle böyle açacağım.
Oo Robicim ya, şu anda benden daha fazla bilim adamın oldu. Benim acil kendi alanıma gidip bilim adamlarını güçlendirmem gerek.
Bekle Samdy, bak burada yeni silah var, bunu sen alabiliyor musun?
Evet Robicim evet, hatta seni öldürebilirim. Gel buraya gel buraya gel. <laughs> Noob Robi.
Niye beni öldürdün Samdy? İntikam almaya geliyorum.
Robicim senin alanını zombiler bastı galiba. Sesleri duydum, olamaz.
Tamam Samdy, onları halledeceğim. Sonra da seni öldüreceğim.
Hayır Robicim hayır, hadi bak yine biz dost olalım, bu zombileri öldürelim. Lütfen düşman olmayalım Robicim, senin alanını bastılar zaten.
Gel buraya Samdy, gel.
Hayır Robicim bana vurma ya. Robicim benim de param birikti. Şimdi ben de burada bir sürü şeyleri açacağım o zaman.
Tamam Samdy, öyle olsun.
Robicim şimdi ben de üst kattan bir sürü bilim adamını şu anda açtım. Benim de artık bir sürü bilim adamım oldu Robicim.
Oo çok iyi Samdy, çok iyi. Oo Samdy, ben seni ziyarete geleceğim şimdi.
Robicim bir şey diyeceğim, ben, ben buraya seni asla almam. Burası şu anda bir şey değil mi? Senin evinden kat kat daha güzel.
Her türlü almak zorundasın Samdy. Zorla girerim yoksa.
Zorla gir bakalım Robicim, içeride bilim adamları seni döver.
Yok Samdy, hiçbir şey yapamazlar. Geliyorum birazdan, bekle, basacağım evini.
Robicim evimi yine zombiler bastı ya. Of yeter artık, bunu kafalar niye gitmiyor bir şekilde ya.
Birazdan ben de basacağım Samdy, merak etme. Hayır Samdy, beni öldüremezsin. Geliyorum, bekle.
Yalnız Robicim gelirken dikkat et çünkü burası çok tenha bir yer, seni dövebilirler her an. <laughs>
Hayır Samdy, kimse bana bir şey yapamaz. Geliyorum.
Robicim Robicim bir sürü zombi geliyor bak, onları hemen öldüreceğim biliyor musun? Evime, evime girmelerine bile izin vermeyeceğim Robicim, o kadar iyiyim şu an.
Birazdan zombilerle birlikte sana saldıracağım.
Gel Robicim gel, seni de öldürelim hemen. <laughs>
Sen görürsün Samdy, az kaldı, geliyorum. Geleceğim Samdy ama yardım etmeye değil.
Nasıl Robicim ya, öldürmeye mi yoksa?
Tabii ki öldürmeye Samdy.
Of Robicim ya, gerçekten çok kötü kalpli birisin biliyor musun? Ben seni dost sanmıştım.
Dostluk Samdy ama sen bana noob dedin.
Robicim T N T atarlı zombi geldi. Robicim bir şey diyeceğim, ben bu kadar zombiyi hayatımda başka bir yerde hiçbir zaman görmeyeceğim. Büyük bir ihtimalle bunların sayısı çok fazla.
Evet Samdy, gerçekten de öyle.
Of Robicim ya, öldürmek de gerçekten çok zorlaşıyor. Hadi artık.
Yolda beni öldürüyorlar Samdy, gelemiyorum ki.
Robicim Robicim yardıma ihtiyacın varsa söyle, senin gibi nooblar tek başına gelemez zaten.
Hayır Samdy, yardıma falan gerek yok. Geleceğim, merak etme.
Gel Robicim gel gel de burada da bir tur benim zombilerden dayak ye. <laughs>
Sen görürsün Samdy.
Robicim Robicim ben balkona büyük bir silah yaptım ve onunla birlikte sınırsız mermim var biliyor musun, artık herkesi öldüreceğim. Robicim yalnız bu gerçekten efsanevi bir şey, daha düşmanlar gelmeden onları uzaktan öldürüyorum.
Ben yeni araba aldım Samdy, iki kişilik. Birazdan seni gezdireceğim.
Gel Robicim gel, ben de burada köşe başında bekliyorum gelen zombileri ve düşmanlarımı, yani seni. Robicim Robicim burada gardiyan var biliyor musun? Gardiyan da alacağım, o seni öldürsün.
Geldim Samdy, ben seni öldüreceğim.
Hoş geldin Robicim, hoş geldin de galiba pek hoşa gelmeyeceksin. <laughs>
Niye beni öldürdün Samdy ya? Çok güçlüymüşsün.
Evet Robicim tabii ki de çok güçlüyüm. Buraya kimse giremez. Sadece benim yakın dostlarım girebilir. Senin gibi nooblar giremez. <laughs> Robicim Robicim hadi ya artık, nerede kaldın ya?
Geliyorum Samdy, şimdi arabayla birlikte geliyorum yanına.
Robicim oyundaki diğer insanlara sataşalım mı, onları öldürelim, ne dersin? Çünkü ben çok güçlüyüm. Aa, o zaman o tamam Robicim, ben seni burada bekleyeyim hemen, hadi gel.
Tamam Samdy, seni iki kişilik arabamla almaya geliyorum. Samdy atla gidiyoruz, seni fena yerlere götüreceğim.
Robicim sakın bizi o kadar güçlü insanların yanına götürme, bak bu zombiler var yolda, dikkatli ol.
Evet Samdy, sen onlara saldır, ben de arabaya süreyim.
Peki Robicim olur ama sakın zombilerin üstüne sürme, onlar gerçekten çok güçlü.
Tamam Samdy, biz gerçek insanların evlerini basmaya gidiyoruz şimdi. Samdy karşıdaki yeri görüyor musun?
Robicim Robicim bunu mu öldüreceğiz? Ama bu mavi canavar, görüyor musun resmini? Tamamdır Robicim tamamdır, nasıl sığacağız ama kapısını kapamış ya, onu mu bekleyeceğiz?
Yukarıya zıplayacağız Samdy. Ben buraya bir şey yapacağım şimdi. Samdy buraya girmenin bir yolu yok galiba. Ne yapacağız?
Robicim Robicim baksana ben yukarıdayım bile. <laughs>
Nasıl girdin Samdy? Beni de çıkar.
Robicim Robicim ben yukarıdayım, seni asla almam. Sen orada zombilerle birlikte boğuşurken ben yukarıda kahvemi içeceğim. <laughs>
Öyle olsun Samdy. Ben seni burada bırakıp gidiyorum o zaman.
Ha Robicim ya, zombiler beni öldürdü ya.
Ben de öldüm Samdy. Tekrar kendi yerime döndüm.
Gelmeseydim galiba evimi alt üst ederlerdi.
Evet Samdy, gerçekten.
Robicim evimin etrafında mavi canavar var ya. Ne yapıyor burada? Onu hemen öldüreceğim.
Evet Samdy, dikkat et.
Dikkatli olmam lazım Robicim, ya ölürsem?
Ölmezsin Samdy, sen savaş.
Robicim işte burada. Onu sıkıyorum sıkıyorum. <laughs> Ha, Robicim Robicim mavi canavarı öldürdüm.
Aferin Samdy, aferin.
Robicim Robicim ben seni yine balkonda bekliyorum o zaman.
Bunu da bekleme Samdy, şu an benim işlerim var.
Nasıl ya Robicim, nasıl ya ama? Hani birlikte oynayacaktık oyunu?
Zaten birlikte oynuyoruz Samdy ama kendi yerimi de inşa etmem lazım. Yoksa para gelmiyor.
Peki Peki Robicim, o zaman ben son kez paramı toplayacağım. Robicim bir sürü param birikmiş burada. Robicim ben burada yeni zırhlar da açıyorum ya. Bir şey diyeceğim, ben gerçekten fena güçlü oluyorum yalnız.
Ben de güçlü olacağım, merak etme.
O zaman Robicim senle istersen bir V S atalım. Ne dersin? Gel bir v bir kapışalım.
Geliyorum Samdy, seninle bir kere daha savaşacağız.
Robicim en büyük zombiyi bile öldürüyorum biliyor musun ya? Bir sürü zombiyle savaştım sen gelene kadar.
Ben onlardan daha güçlüyüm Samdy, merak etme.
He Robicim ben buna gülerim sadece. Bu zombiden nasıl güçlü olabilirsin? İmkansız ötesi.
Geldim Samdy, seni gördüm. Savaşmaya hazır ol.
Tamamdır Robicim, geldim geldim ben de, hadi savaşalım o zaman. üç iki bir başla.
Beni bulamazsın Samdy.
Buradasın biliyorum Robicim, buradasın değil mi? Evet oradasın Robicim, merhaba.
Bırak beni Samdy.
Gel buraya Robicim, gel gel, öldüreceğim seni ya. Robicim haksızlık ama haksızlık.
Ben öldürmedim ki Samdy, zombi öldürdü. <laughs>
<laughs> Robicim o zaman o zaman bu videonun kazananını takipçiler belirlesin. Şu anda videoyu beğeni atsınlar ve yoruma kimin kazandığını yazsınlar. Ya Samdy ya da Robi yazın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.